Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı.
Çanakkale Zaferi ile ilgili Seyit Ahmet Simay'ın arkadaşlar bir sözü vardı. Bugün aldığımız nefes o gün orada verilmiş son nefesti. Çanakkale şehitlerinden bahsetmekteydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de savaş olsa gözümüzü kırpmadan cepheye gideceğimiz, hayallerimizden vazgeçip vatanımız için canımızı verecek miyiz arkadaşlar?
Aslan yarim kız senin adın hediye.
Yine olsa yine gideriz.